Şifre hatırlatma örneğinin ikinci aşamasında e-mail gönderecek olan kodlarımızı hazır yazacağız. Şimdi burada e, biz daha önce e-mail gönderme e, çalışmasını yaptığımız için burayı hızlı geçiyorum. Şurada e, hemen şu kodun altına yazdım. Şimdi yazacağımız kodlara bakalım. Şimdi gönderen ad diye bir değişken belirlemişiz. Buraya site adı veya adresi dedik. Biz buraya ne yapıyoruz? Sabit buralar. Sonuçta biz sistemden gönderiyoruz bunu, değil mi? Gapçuk İletişim Hizmetleri diyelim. Burası e, gönderenin adı. Gönderen e-mail adresi demiş. E, buraya kendi mail adresimi yazıyorum. Normalde ne olur? Sunucumuzun adresini yazarız, değil mi? E, mesela bilgi at konuralpcpl nokta net böyle isimler olabilir. Konumuz şifre hatırlatma. Şimdi şuralar boş, dikkat ederseniz. Yani şunları sabit yazdım. Çünkü buralarda bir değişiklik yok. Ama üyenin e-mail adresini nereden bileyim ben? Nereden bileyim ben? Bakın şurada kayıt setim var. Bindings. Görüyorsunuz değil mi? Çekiyorum bunu. Üye mailin olduğu yere bırakıyorum. Bu kadar. Üyenin adını soyadını. Şimdi hangi üye giriş yaptı ben nereden bileyim? Üyenin ad soyadını nereden aldım? Çektim. Eşittirin yanına bıraktım. Üye kullanıcı adı. Bunu nereden aldım?
Kullanıcı adına.
Buraya bıraktım. Parolayı ne yaptım buradan? Tuttum. Buraya bıraktım. Şimdi şurası basit gözüküyor değil mi? Şu aşağısı kafanızı karıştırıyor sizin. Şurası. Burada süslü yazmış biraz. İsterseniz ben süsleri kaldırayım.
Olur.
Şimdi bakın gidecek mesajdan kaç tane var?
İki, dört, beş.
Gençler bakın, aynı değişkene ekleme yapmak için ne kullanıyoruz?
Nokta.
Şimdi bu, bu formattır. Aslında bunu e, şöyle de yazabilir miydiniz? Gidecek mesaj eşittir derdiniz. Sonra harra gürre hepsini yan yana yazardınız. Doğru mu?
Evet.
Şimdi burada süs yapmış. Sayın demiş. P harfi ne işe yarıyor burada?
Paragraf büyük.
Paragraf yapmış. Strong. Kalın yapmak için. Neyi kimi kalın yazmak için?
Üye adını.
Üye ad soyadı nereden çektik? Veri tabanından çektik. Sonra gençler bak şu kafanızı karıştırmasın. Gidecek mesaj nokta eşittir derseniz şu üsttekine ilave ediyor demektir.
Evet.
Ve yine P paragraf başından şu P'yi koyarsanız ne yapar? Alt satıra geçe geçe devam eder değil mi? Sistemimize giriş yapabilmesi için gerekli kullanıcı adı parola aşağıda yer almaktadır. Buralar edebiyat kısmı zaten. Bunu da yazdı mı?
Kompozisyon yap.
Orada N harfi var.
Bir şeye geçirmek için slash e, enter ya ne? Ne enter yapıyor. Yani bir alta gönderiyor.
Gönder.
Peki sonra ne yazmış? Kullanıcı adı eşittir demiş.
Eşittir mi demiş, iki nokta mı demiş hocam?
İki nokta demiş. Peki niye çekmiş buraya?
Kullanıcı adı
Üye kullanıcı. Üye kullanıcı nereden çekmişti bunu?
Row hatırlatma.
Veri tabanından. Yani o kaptan alıyor, diğer kaba koyuyor. Sonra en son ne yapmışız? Gönderenin adını yazmış. Hatta şuraya böyle altını çizmiş. Süs yapmış ya. Bildiğiniz süs yapmış. Şimdi
For.
from kim neydi? Şimdi gelelim esas kodlara. Kimden? Kimden?
Gönderen ad.
Altta.
Kimden geldiği?
Gönderen addan çekiyor. Neymiş o?
Kaptük.
Gapçuk iletişim.
Gönderen e-mail.
Korkusuz.
Korkusuz.
Buradan bunu çekti. Şuralar xsender diyor. Ee, yanıtlayama, geri geri yanıtlama var ya onlar. Reply to yanıtlama. İsterseniz şunu sileyim fazla geldiyse.
Gönderen.
Yanıtla, eğer şunu koymazsanız, reply to'yu koymazsanız yanıtla diye bir buton çıkmaz. Ama koyarsanız bence koyun. İsterseniz şunları kaldırayım. Şunu da kaldıralım. Kafa karıştırıyor. Ama şu kalsın gençler.
Ne hocam o?
Türkçe dil desteği. Eğer bunu koymazsanız e, mesela e, sayın yazarsınız. Küçük ı yazdığınız zaman o ı'nın olduğu yerde soru işaretleri falan çıkar.
Sayın.
Ha.
Varmış tamam.
Anladınız mı?
Geç şuraya.
Burada esas işi yapan bölüm burası.
Orası. En son. Yolla. Değeri ne demiş hocam orada?
Dolar yollaya ne yüklemiş?
Mail. Mailde üye, e-mail, konu, gidecek mesaj, headers var hocam.
Evet, üye e-mail kime gideceği, dolar konu, gidecek mesaj, gidecek mesajı bol bol yazdık değil mi buraya? Ve en sonunda headers'ları ekledi yanına. Bakalım bir eksik var mı? Evet, şu anda e, bu hepsini yaptık.
Çalıştıralım mı?
Önce bir kayıt yapacağım veri tabanına, ondan sonra. Yalnız şu dolar yollayı
Değiştiriyoruz.
nereye bağladı onu merak ediyorum.
Ben önceden yaptım. Bundan biliyorum.
Merhaba ya.
Ama teker teker yazacağım bunları.
Şimdi gençler kodlarımız bunlar.
Bunlar.
Şimdi tasarım görünümüne geçiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Şey geldi be.
Ben ee, şuradaki butona bastığı anda ne yapmasını istiyorum? Direkt e-mailine göndermek istiyorum. Şimdi bunu yapmadan önce şu hesabım sayfasına girelim. Bir kayıt yapalım düzgün. Sonra videoyu ona göre sonlandıralım.
Traktör geçiyor bildiğin kafasından ya.
Hesabım sayfasına erişemiyorum gördüğünüz gibi. Yeni kayıt diyelim. Düzgün bir kayıt yapalım. Emel Kurt. Söyle Emel. Doğru ama kontrol edeceğiz bunu. Geldi mi diye.
He, o zaman şifremi çalındı benim evde.
Başka biri e-mailini söyle Cemil.
Zaten yazdım hocam.
E-mailini kontrol edeceğiz ama hani gelmiş mi diye. Söyle.
Benimki de dandik şeyler gelebilir.
Evet.
Küçük harfler.
Büyük yazı.
Aktas.
Cemil.
Ney?
Aktas.
Abi
seksen bir unutmayın.
Cemil Bak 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 bak. Göreceğiz şimdi. Bak internet
Evet, kullanıcı adı Cemil seksen bir olsun, unutma. Şifrem bir iki üç dört beş, tamam.
Hocam alttakini password yapmadık galiba.
Dursun ya.
Cemil şifreyi gördüm abi. Çalacağım akşam.
Evet. Adresini yazdık. Kaydet diyoruz. Kaydınız başarıyla gerçekleşti. Tarayıcınız otomatik yönlendirmesi tıklayınız. Geldi. Cemil
Büyük yazdım.
C küçük sadece hocam.
Cemil seksen bir. Şifremiz ne? bir iki üç dört beş. Ee, giriş yapıyor mu bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi çekti. Herhangi bir sorun yok.
Hocam adını soyadını bari düzeltin orada da. Güncellenmiş gibi görünüyor.
Ee, iyi olsun hadi öyle. Cemil Aktaş düzenledim. Gerçekten de düzenledim bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi düzenledik. Şimdi çıkış yapıyorum.
Şifreyi unut.
Tekrar giriş e, yapacağım. Şifremi unuttuğuma tıklıyorum. Şu ben e, Cemil Aktaş seksen bir at hotmail nokta com'u ne yaptım buraya? Yazdım. Sistemde kayıtlı var. Gönder diyorum.
Web portal diyor.
Gönderilmiştir diyor. Bakalım bir e, Connect the mail server diyor.
yirmi beşinci portta.
E, belki göndermiş de olabilir. Geri gelelim. Şu seksen birin yanına şöyle bir şeyler yazalım. Evet, doğru. Evet, sistemimiz çalışıyor. E-mail göndermede bir, e, bir sıkıntı olabilir. Videomu ben sonlandırıyorum.